On binlerce Çanakkale şehidinin huzurunda, onların aziz hatıraları önünde saygı duruşuna davet ediyorum.
Bu akşam 100. yılını kutladığımız Çanakkale, işte böyle bir zafer, binlerce isimsiz kahramanın yarattığı bir destandır. Sadece destan demek de yetmez. Adını mıh gibi yedi düvelin aklına çakan Mustafa Kemal'in Atatürk olduğu yerdir Çanakkale.
Gerçeklerin ışığında, mutlulukla, umutla, hep müjde çiçekleri serdin insanların yollarına. Birlikte dostça yaşamak, hep çalışmak, hep yarış ve işte en yüce ilken, yurtta barış, cihanda, dünyada barış.
Duy beni en sıkıldığın an, baştan sona her şeyiyle bu vatan, sakın ağlamasın Kasımlarda. Fatihler, Kanuniler ölmez, inanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış felsefesini canlandırabilmek, muhafaza edebilmek ve bir kez daha hatırlayabilmek maksadı ile gökyüzünü dilek fenerleriyle dolduracağız.
Atatürk'ü çok seviyoruz.
Büyük Atatürk, Çanakkale Kara Muharebelerinin 100. yılında sizin, silah arkadaşlarınızın, şehitlerimizin ve gazilerimizin aziz hatırasını yaşatmak ve gelecek nesillere Türk'ün neleri yapmaya muktedir olduğunu göstermek maksadıyla huzurundayız.
Pardon, çektiyseniz rica edebilir miyim? Ben de çekmek istiyorum.